Menüye bakıyoruz.
O zaman hayvan gibi yerim, bunu alacağım.
Hayvan gibi yerim de bunu hayvan gibi yemem. İçinde sucuk var. Yemediğim o kadar çok şey var ki onun içerisinde.
Sen evet.
Tuana'nın beslenme düzenini unutmuştum.
Tutimi çekeceğim ya.
Hiçbir şey yemediğini.
Ojesiz tutim.
Menüde yiyebil...
Evet, menüde yiyebileceğin ne var?
Ojem yok. Patates bir tek yiyebiliyorum.
Evet.
Evet.
Kürek burger mi yesem? Her şey var içinde.
Ben kürek yemeye karar verdim.
Ben de
Kürek güzel
Ama
kürek yiyeceğim.
duruyor.
Moskova ne olduğunu...
Ve hamburgerin şöyle güzelliğini çekmek istiyorum.
Aç değilim demişimdir.
Aynen, ben de aç değilim.
İnşallah yerim.
Aç değilim diyenlerden utanacaksın. Ben gayet açım dedim.
Evet. Ben de açım dedim.
Ve, ve kahvaltı yaptım.
Ben kahvaltıyı çok geç yaptım.
Şevval bana dedi ki <laughs> Şevval bana dedi ki kahvaltı yap. Ben senden sonra kahvaltı yaptım.
Biz on birde kalktık. Şaka gibi.
beş euro olunca kokteyli pahalı diyorlarmış.
Evet, biralar falan üç euro, işte iki euro.
Utanalım.
Ben içmiyorum.
dört euro, üç dört euro normal.
Aynen. Yani şeyler öyle bayağı ucuz ya.
yirmi ile çarpıyorsun yirmi.
Şu an çarpınca falan fark ettim.
Evet, Almanya ama Avrupa'daki yeme içme açısından en ucuz yer.
Ben içmiyorum. Yemesi de iyi, içmesi. Yemek, ay şey çok ucuzdu ya Prag.
İçmesi mi ucuz?
Gerçekten gördüğüm, ya euro ile gidince çok ucuz yani.
Prag mı çok ucuzdu?
<laughs> Aşırı uygundu.
<laughs> Neyse.
Niye ben rezervasyon yaparken sen kaç kişilik rezervasyon yaptırdın? E bizden çekmedin.
Bizden de çekmedi. Siz akşam mı?
Akşam.
Akşama aldınız.
Biz öğlen iki dört en temiz.
Olduğunu konuşuyoruz şu an. Bu arada hamburgerciyi ben çok beğendim ve fiyatı da çok uygun. doksan beş lira hamburger bana uygun geldi. Beğendin mi?
Ben, bana bile uygun.
Değil mi? Sana da uygun.
Bana bile uygun.
Sana zaten her şey uygun. Bilmiyorum ama ben belki aç olduğum için beni tatmin etti.
Ben aşırı
Şu an.
Ben hepsini yedim bu arada.
Sen öyle bir yedin ki patatesleri falan her şeyi bitirdi yani, sildi süpürdü.
Güzel değil.
Bu ne ya? Burcu Özberk'e ne yaptınız? Gerçekten kadın asla kendine benzemiyor. Tövbe estağfurullah, bu ne? Sende mi kalsam? Şöyle çekti. Sen neye bakıyorsun? Tatlılara bakıyorsun.
Aynen, dört tane tatlı vardı.
Çok tatlı yok.
Beğendim, güzel ya.
Böyle çok minnoş bir yer. Bir de tatlı yiyeceğiz. Bugünü kapatırız tatlıyla. Tuana'nın aylar sonra gelen doğum günü hediye.
Ben paketleyince çok çirkin duruyor ya.
Doğum günü hediyemi açıyorum. Ay canım, ben unutmuştum.
İyi beğenirsin.
Doğum günüm müydü? Bu ne?
Havadan gelen bir hediye.
Bu ne?
Ne? <laughs> Flash gibi.
Abi bu ne? Abi bu ne?
Makyaj çantası.
Wow.
Açık duruyor.
Ama bir şey diyeceğim, harika, bir dakika.
O şampanyalı çikolata. Buna ben lover.
Wow.
Aa çok iyi ama bu ne?
İçinde glitter falan var böyle.
Abi.
Öyle bir marka özel.
Oha, bayıldım.
Çok güzel gözüküyor.
Aşkım ya sen.
Bu yapıştırıcısıymış işte.
Şeyler neyi? Ha, glitterları.
Şu glitterların özel yapıştırıcısıymış.
Oha.
Ay evet, onu açıp kameralara göster, çok merak ettim.
Kameralara şöyle.
Kameralara onun şovunu yap açıp.
Bir şey diyeceğim, bunu başka şeylere sürebiliyoruz değil mi?
Aynen yapıştırmak için
Glitterları yapıştırmak için.
Aynen.
aynen. Özel öyleymiş kalem şeyi yapıştırıcısı.
Bununla hemen bir video çekmem lazım.
Ay.
<laughs>
Oo.
Oley. Güle güle kullan hayatım.
Çok güzel.
Çok tatlısın ya. İyi ki varsın canım benim.
Ya. Bana sonra şey almış.
Seni çok seviyorum.
Memeli bile. Meme aldım sana.
Ona da yak- onu da yakınlaştıralım.
Ama kolum olmuş.
Meme var.
Memeli bir meme.
Meme.
Kaan şey diyor, pipisi yok mu?
<laughs>
Dedim yokmuş herhalde. Bir dahaki de on pipili alırım.
Ben de memeli kupalar var, gördünüz mü seramik?
Evet, çok
Bu
Çok
seviyorum. Ben çok
Almanyalardan mı
güzel.
beğeniyorum. Evet, Almanyalara taşıdım.
geldi?
Kırılmadılar.
<laughs> Helal olsun.
Sarıp sarmaladım.
Buraya.
Cappuccino benim.
Benim.
Şey bardakta gelmiyor muydu ya? Ha öyle mi? Tamam.
Hiyerarşinin şeyi.
Aa çok güzel. Dur çekeyim böyle. Teşekkürler.
Bakma ayna var. Şu beni aynadan görüyor. Ben şöyleydim. <laughs> Yani şuradan belli oluyor. Hiyerarşi manyak.
Evet, batırın. Evet.
Demleniyormuş.
Bunu nasıl?
Bardağı da beğenmedim. Ben cam bardak istiyorum.
Ben de cam bardak istiyordum. Şu tırnaklarımı gösterebileceğim bir şey istiyordum.
Bir de şey yapmışlar.
Evet, nasıl buldunuz tatları?
No, nine. Beğenmedim.
Normal.
Ben de normal.
Viski gibi viski
Şunu ben net yaparım size. Çok daha güzelini yaparım. Brownie konusunda evet, brownie'yi de Aylin'e bırakırız.
Bunu da ben yaparım.
Ha, fena değil, yenir.
Biz de kahve yaparız. Yaparım, demleyebilirim.
Ama
Daha çabuk olur.
Aynen. on bin lira veremem yani.
Yani gerçekten lüks tüketim oldu.
Yok.
on bin oldu mu ya? iki bin lira.
Yok ya.
bin iki yüz lira değil
Abartıyorum da. iki
iki bin lira
mi?
bin de vermem Converse'e.
Converse. iki bin iki bin beş yüz lira. Geçen arkadaşım aldı iki bin lira.
Sen
iki buçuğa aldı Converse.
Evet.
Bez ayakkabı.
Ben iki bin sekiz yüze Jordan almıştım.
Evet ama şu an Jordan'larda beş falan var galiba en ucuzu.
Evet. Aynen beş küsur.
Buradan geldik buradan. Neymiş burası?
Aynen aynen gelin gelin.
Moda Berliner. Kapatmayı unuttum.
Almanya'da genel çok çok. Aynen.
Ben bir daha buraya Berliner yemeğe gelmek istiyorum.
Ben
Evet ve o Berlinerlerin hepsi nasıl bitti?
Aklımda kaldı. Abi evet bitti.
Abi bir sürü vardı, bitti.
Baktım hani dedim eve giderken paket mi alsam ama yok.
Bitti. Neyse bu, bu akşamı kapatacağım ben.
herkes kaldırmışlar.
Artık herkes evine dönmeli.
Artık herkes
Herkes evine.
<laughs> Deyip kapatıyorum. Bay bay. Gereksiz bir mont fazlalığı almışım ve...
Ve benim yaz günü gibiyim ben.
Evet, sen her zaman yazlıksın. Ben her zaman kışlığım ve Ortaköy'e gidiyoruz. Şevval'in iş çıkışında Şevval çok güzel bir yer bulmuş.
Hmm.
Ama biraz nargile kafeci gibi. O konuda biraz soru işaretlerim var. Oraya gideceğiz şimdi. İşten çıkıyoruz.
Hazırız.
Evet, hazırız. Kartım var mı şurayı açacak? Oo, süpersin.
Şuradan çeksen.
Yok, içeri geçmemiz lazım. Şu an gayet iyi de.
Başka İstanbul yok.
Ortaköy perileri. Evet, Ortaköy perileri.
Gerçekten başka İstanbul yok. Çok beğendim ben şunları. Keşke sana gelseydik.
Güzelmiş. Aa, çekelim ama ters. Şöyle hepimiz makarna söyledik. Burada Alfredo var, lazanya var. Burada neydi? Seninki spagetti bolognese var. Ve benimki de adını unuttum.
Karidesli.
La, La Marin miydi? La Marin gibi bir şeydi.
Linguine de Marin mi?
Li, Linguine de Marin. Linguine de Marin olması lazım.
Porsiyonu falan bayağı güzel. Normalde böyle Şeylerini küçük yapıyorlar porsiyonları.
Por Evet, porsiyon da gayet iyi. Şimdi tadına bakacağım. Siz baktınız mı tadına?
Şimdi bakacağım ben.
Ben beğendim.
Beğendin mi? Sen beğendin. Gizem sen de bak beğen.
Ben de
Ha, Gizem beğendiyse Gizem o kadar zor beğeniyor ki. Gizem beğendiyse okeydir.
evet.
Hiçbir şey beğenmez.
Gerçekten beğendim.
İyi bari.
Bunu da beğendim.
Ben de bakacağım şimdi.
Tadım. Ay çok güzel duruyor. Yanmazsın inşallah.
Sıcak biraz.
Güzel mi?
Çok iyi. Ve hepsi mükemmeldi. Çok şaşırdım.
Evet. Bence musikinin de etkisi var.
Gerçekten inanılmaz şaşırdım. Çok lezzetliydi.
Lazanya mükemmel değildi. Lazanya mükemmel gibiydi.
Normal. Ama Ben bunu beğendim.
Ama baksana. Her zaman memnuniyet.
Bitirdim yani.
Gizem bile beğenmiş.
Gizem bile beğendi.
Ben içiyorum.
Ay ay düşürdü. Araya doğru. Hadi. Cheers.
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 Evet. Diğer mekandan çıktık ve Hobo'ya geldik. Şöyle Şevval Market'e kadar gitti ve manzaramızı çekmek için açtım. Çünkü şöyle güzel bir manzaramız var ve onu izleyerek sohbet ediyoruz.
Müthiş. Güzel. Evet.
Sonrasında da Beylikdüzü'ne gideceğiz. <laughs>
<laughs> Ben kitap aldım yanıma okumak için.
Aa, mantıklı da konuşa konuşa gideriz bence.
Evet.
Full konuşuruz.
Bir yerde ben
Bizim dışımızda kimse yoktu, mekan kapattı ve şimdi eve gidiyoruz.
Normalde
Ben şöyle çekeyim.
İyi canım. Biz de menemen geliyor. Ne?
Hadi artık yiyelim.
Kendimi Godfather gibi hissediyorum.
Evet. Ay, sen gezmeye mi gideceksin bugün? Sen atla mı gideceksin bugün? Tuana yine acıktı. Büyükçekmece'ye geldik.
Harika.
Ve Albatros'tayız. Şöyle yağmur yağmaya başladı.
O ne? Şöyle mi?
Robin. Robin burada duruyor. Bize pizza söyledik. Pizzamız gelecek ve benim kahvem var.
Keşke beraber gelseydik şeyimiz. Aynen.
Evet. Evet, ben tırnaklarıma sürekli uygun giyinmeye çalışıyorum.
Senin kameran değil mi?
Evet, benim ön kameram sıkıntı ya. Onu da bir göstermem lazım.
Bayağı bulanık çekiyor. on dört Pro yolda.
Evet, on dört Pro geliyor. Az kaldı. Birkaç hafta sonra.
Ay yapacağım. Oh.
Ben de alacağım bir tane.
Oh. Allah. Ben bitiremem zaten.
Valla bu kızlar Büyükçekmece'de çoğu oturanın aksine buraya geldiler yani. Neden bu mekana gelinmiyor bilmiyorum.
Güzel mekan ama.
Çok güzel. Şu arkası da çok güzel çekeyim. Şöyle barı çok güzel.
İyi hadi içelim.
Şöyle pizzamız biraz dondurucudan çıkmış gibi.
<laughs> Olsun.
Değil mi?
Şöyleyim.
Değil mi?
Ay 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 ay.
Evet. Ama sonra yükseliyor.
sekiz ya on altı.
Hava durumuna bakıyor ve izliyor.
sekiz nere ya? Hayır abi, bu yirmi bir derece.
Ne yirmi bir tersine bakıyorsun on iki.
Biraz açtı.
yirmi bir abi, görmüyor musun?
Sanki yağmur durdu.
Bugün o. O dokuz diyor. Ben...
Kızım. Kızım. Kızım.
Ne güzel.
Manyak köpek ya.
Evet, kızlar gidiyor artık. Ben de eve geçeceğim.
üç saatlik yolumuz var.
Ve bugünlük bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bir daha Tuana'yı bir daha <laughs> bir daha Tuana'yı ne zaman görürüz belli değil.
Görür müsünüz? Düğün vloglarında mı görürüz
Hayırlısı diyelim.
Evet.
artık?
Hadi bay bay.